Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Ben Fatma. Şu an 27 yaşındayım. Bir kız çocuğu annesiyim. Sizlere ailemizle yaşadığımız paranormal hikayelerden bahsedeceğim. Ben eşimle 18 yaşımdayken tanıştım. Çok sevdik birbirimizi. Kavuşmamız çok zor oldu. Hem benim ailem hem eşimin ailesi bizim birlikteliğimize onay vermiyordu. Kıyıda köşede, bazı zamanlarda ise staj yaptığım acente çıkışında buluşuyorduk. Şimdi düşünüyorum da hak veriyorum. Biz daha çok küçükmüşüz. Evlenmek için hayaller kuruyorduk. Bize karşı duranları düşmanımız gibi görüyor, tartışıyorduk. Tek hedefimiz kavuşmaktı. Ne olursa olsun kabul etmiştim. Henüz askere bile gitmemişti. Evlenirsek kayınvalidem ile aynı evde yaşayacaktım. Ama kimse bizi ayıramadı. Babam en sonunda gelsin istesinler dedi. Çok heyecanlıydım. Evlenecektik artık. Gidip babasıyla konuşmuş. Babası karşı çıkıp küçüksünüz, evlenemezsiniz demiş. Benim babam da neden istemiyorlar? Seni istemeyenlerin evine gelin mi olacaksın dedi. Bir gün babaannesi gelmiş memleketten. Babasını ikna etmiş sözde. Haber verip yarın istemeye geleceğiz dediler. Eşimin adı Burak'tı. Burak gidip çiçeği çikolatayı almış. Bilirsiniz ki kız istemeye giderken evde ayrı bir heyecan oluşur. Bizde de aynı heyecan vardı. Temizlikti, kıyafetti derken akşam oldu. Saatler geçti ama gelen giden yok. Burak aradı ve bana ne dese beğenirsiniz. Babası kime sorduğunuzda kız istemeye gidiyorsunuz? Benim niye haberim yok demiş ve anlayacağınız yine olmadı. Burak elinde çiçekleriyle, bense en güzel elbiselerimle kala kalmıştık yine. Biliyordum bir sorun çıkaracağını. Çünkü ne zaman heyecanlansam o istediğim şey olmazdı. Artık emindim. İstenmeyen gelindim ama Burak'ın suçu değildi. O ne yapabilirdi ki? Babası neden son dakika yaptı bunu? Hala çözemiyordum fakat ilerleyen zamanlarda amcası, halası derken bütün aile öncü oldular. Nihayet istemeye geldiler ve düğün kararı alındı. Biz evimizi, daha doğrusu odamızı hazırladık. Çeyizimi de yerleştirdik.
Düğün günü eve gelip giden çok olurdu. Nedense benim çeyizimdeki havluların üzerine birisi bir şey sürmüş gibi tuhaf lekeler vardı. Tertemiz havlular sapsarı olmuştu. Düğünden sonra fark ettim ve kayınvalideme gösterdim ki sandık lekesidir, bir şey olmaz, yıkadın mı geçer dedi. Ben de olduğu gibi kaldırıp sonra yıkarım dedim. Günler geçti. Ben kayınvalidemle tartışmaya başladım. Eşimle de tabii. Çok daralıyordum ama yine de olur böyle şeyler dedim. Sonrasında hamile olduğumu öğrendim fakat eşim birkaç ay sonra askere gidecekti. 12 ay. Onsuz ne yapacaktım tek başıma? Beni sevmeyen, istemeyen insanlarla nasıl baş edecektim? Hamileliğimin son aylarıydı. Burak askere gidecek. Ben doğum yapacaktım. Bir kız çocuğumun olacağını öğrendim. Onu uğurladım fakat çok zordu ben için. Tek başıma istenilmediğim bir yerdeydim. Hamile olduğumdan çok kötü davranmadılar Allah'tan. Korktuğum gibi olmamış, aksine birbirimize alışmıştık. Kayınpederim, kayınvalidem bana iyi davranmaya başlamışlardı. Hamileliğimin 40. haftası olmuştu artık. Ama ne sancı vardı, ne gelen ne giden. Kontrol için hastaneye gitmiştim. O zaman hangi akla hizmet bilmem, altınları takıp gitmişim. 41 haftalık olmuş bebek, doğuma alıyoruz dediler. Tek başımayım. Kayınvalidemi beklesem olmaz mı dedim. Hayır olmaz. Hemen doğumhane için hazırlan dediler. Hasta bakıcı ameliyat önlüğünü verdi. Üzerinde hiçbir şey kalmayacak diye söyledi. Bileziklerim, küpelerim var dedim. Kadın ben teslim ederim, merak etme diye söyledi. O sırada kapının kenarında bir adam bizi dinliyormuş. Ben dışarı çıkar çıkmaz bir ses geldi. Hasta bakıcı, hırsız, tutun onu diye bağırdı. Güvenlikler bir yandan, ben bir yandan, hasta bakıcı bir yandan. Ne yaptıksa adamı yakalayamadık. Adamla birlikte 4 bileziğim kayboldu gitti. Polisler gelip tutanak tuttukları sırada suyum gelmişti. Hemen üst kata, doğumhaneye çıkardılar. Muayene ettiler ama doğum başlamıyordu. Acele sezaryen alıyoruz dediler. Suni sancıdan dolayı yarım saattir sancı çekiyordum. Oh dedim, kurtulayım artık bu ağrıdan. Doğumhanede belimden iğne yaptılar. Karnımda karıncalanma oluyordu. Meğer doktor kesiyormuş o sırada. Neyse ki bebeğimin ağlama sesini duydum. Yüzünü görmek istiyorum dedim. Yüzünü gösteremeyiz deyip poposunu gösterdiler bana. Bir kızın oldu, gözün aydın dediler. Çok şükür kızım da ben de iyi durumdaydık. Beni normal odaya aldılar. O sırada yanıma annem geldi. Kayınvalidem, kayınbabam, kardeşim ve babam aşağıda bekliyorlarmış. 15 dakika sonra bebeğimi getirmişlerdi. Ama büyük bir sorun vardı. Bebek erkekti. Annem de ben de çok şaşırdık. Bazen böyle şeyler duyuyorduk ama Bu gerçekten bizim başımıza da gelmiş miydi? Biraz daha iyi düşündüm ve doğumhanede doktorun söylediği söz geldi aklıma. Kızınız oldu demişti doktor. Hemşire geldi yanıma. Bu bebek benim değil. Kızımı getirin bana dedim. Nasıl değil? Baksana bileğindeki numaraya. Bebeğinkiyle aynı değil mi dedi. Baktım evet. Aynı ama benim kızım oldu. Bu bebek oğlan dedim. Doğumhanede bile kızım olduğunu söylediniz. Eminim. Hemen polisi aradık. Polis, "Aa yine mi sen" dedi. Altınların çalınmasıyla ilgilenen polis gelmişti. Nasıl şanssızlık bu böyle? Bebeğin babası nerede dedi. Eşim askerde. Ancak aşağıda babam var dedim. Kayınpederle birlikte babam geldi. Olanları anlattık. Hastane sorgulanıyordu. Şikayetçiydim. Benim bebeğimi getirin bana diye feryat ettim. O anda benimle doğum yapan kadın geldi. Benim oğlum oldu ama bana kız çocuk getirdiler dedi. Ve olay anlaşılmıştı. Künyeler karışmıştı. Neyse ki bebeğime kavuştum. Pespembe dudakları vardı. Kucağıma aldığım anda sustu, sakinleşti. Mis gibi kokuyordu. Bir insan hayatı bu kadar kolay değişebiliyormuş meğer. Farklı hayatlar olacaktı fark edilmeseydi. Gerekli tetkikler yapıldı ancak kötü bir haber de o an aldım. Kızımın beyninde bir kist olduğu söylendi. Dünyam başıma yıkıldı sanki. Artık ne düşüneceğimi bilmiyordum. 2 gün hastanede kaldıktan sonra evimize gelebildik nihayet. Lohusalık dönemi de zor geçiyordu. Kızım hiç durmadan ağlamakta. Benim de sürekli sinirlerim bozulmaktaydı. Eşimin hasreti bir yandan, kızımın ağlaması bir yandan. Psikolojik açıdan çok yıpranmıştım. Bir gün kızımı yatırdım beşiğine. Ben de yatağıma uzandım. Uyku ile uyanıklık arasındaydık. Yalnız gözlerim açıktı. Yatağımın başucunda simsiyah, insan boyutunda bir silüet gördüm. Benim sesim çıkmıyor. O şey ise kızıma doğru ilerliyordu. Kıpırdayamıyordum. Kızıma zarar verecekti. Aklıma ilk gelen dua etmek oldu. Nas, Felak, Besmele çekmeye çalışırken kendime geldim ve anne diye bağırmışım. Hemen kızımın yanına gittim. Kucağıma aldım onu. Allah'ım sana şükürler olsun dedim. Kızımı yanıma aldım ve sarılıp uyudum. Ertesi gün kayınvalideme olanları anlattım. Lohusa olduğun için korkutmuşlardır. Gece abdest almadan yatma dedi. Ben o gece boy abdestimi aldım ve öyle yattım. Gözlerimi kapatıp tam uykuya dalacaktım ki yine aynı şey oldu. Bu seferki varlık beşiğin yanındaydı ve beşiğe doğru eğilmişti. Dualar okudum. Gözlerimden yaş akıyordu ama kıpırdayamıyordum. Sonunda kendime geldim. Bırak diye bağırdım. Ellerim titriyordu. Çok korkmuştum.
Eşimi aradım ancak askerde olduğu için ulaşamamıştım. Çok korkuyordum. Kızım uyandı ve sabaha kadar ağladı. Acaba o da görmüş müydü? O yüzden mi huysuzlanıyordu ki? Sabah yine kayınvalideme anlattım olanları. Üç harfliler musallat olmuş olabilir kızım. Araştıralım. Bir hoca bulabilirsek gidelim, konuşalım. Ne diyecek bakalım dedi. O gün, gün boyu huysuzdu kızım. Acaba bebeğimi de korkutuyorlar mıydı ki diye düşünüp sürekli dua okudum. Kendi anneme de anlattım olanları. Bol bol dua oku kızım dedi annem. Zaten uyuyamıyor. Artık korkudan uyumak da istemiyordum. Gündüz 2-3 saat uyuyordum ki gece uyanık kalabileyim. Korkudan olsa gerek sütüm de kesilmişti. Her şey kötüye gidiyordu. Birkaç gün geçti. Birisi bir kadının bu işlerden anladığını söylemiş. Kayınvalidem numarasını almış hemen. Arayıp randevu aldık. Ertesi gün bebeği anneme bırakıp kadının evine gittik. Sütüm kesildiği için mama yediriyordum bebeğime. O yüzden sorun çıkmadı. Neyse, kadının evine gittik. Bayağı sıra vardı. Biraz bekledik ve içeri girdik. Kadın başörtülü, yaşlı biriydi. Yüzüme uzun uzun baktı. Otur kızım, otur dedi. Kendi kendine konuşuyordu ara sıra. Annenin ve senin adını söyle bana dedi. Annem Ayşe, ben Fatma dedim. Kadın önündeki kağıdı karalıyor. Bir yandan da bir şeyler fısıldanıyordu. Heyecandan olsa gerek. İçim sıkılıp daraldı. Kadın bana baktı ve şöyle dedi. Kızım, sen evlenirken sana büyü yapmışlar. Düğün iptal olsun diye, ailenin huzur kaçsın diye yapılmış. Sizi ayıramadıkları için üç harfleri sarmışlar başına. Onlar da bebeği de korkutup aklını almak istemişler. 3 tane aşık cin var. Sana daha rahat ulaşabilmek için aklını almaya çalışıyorlar dedi. Şu an dışarıdaki arkadaşlarımı rahatsız ediyorlar. Fakat onlar bu evi koruyor. Korkmayın dedi. Kayınvalidem heyecanla sordu. Ne yapmalıyız hocam? Hoca, çeyizinde havlular var. Lekeleri belli zaten. Siz de fark etmişsiniz dedi. Ben şok oldum. Çeyizimi kaldırırken fark etmiştim. Evet dedim ürkek bir sesle. Kadın, o havluyu yıkayacaksınız dedi. Ama benim hazırladığım suyla yıkayacaksınız. Bize sirkeli bir su hazırladı ve o suya okudu üfledi. Kayınvalidemin eline tutuşturdu. Tüm havluları yıkayıp akan bir suya atın deyip bir de muska yazdı ve boynuma taktı. Besmele ile tak, besmele ile çıkar diye söyledi. Tamam dedim ve hemen işimize koyulduk. Evde havluların olduğu bohçayı tam çıkartırken bazanın kapağı kapanıverdi ve kayınvalidemin eli sıkıştı birden. İstemsizce kahkaha atmaya başladım. Özür dileyip onu kurtardım oradan.
Hemen havlu bohçasını aldık ve kadının söylediği ritüelleri gerçekleştirdik. Çok şükür dedik ve havluların hepsini evin dışına koyduk. Bir tek gidip suya atmak kaldı. O gece çok rahat uyumuştum. Sabah oldu ve kayınvalidem telaşlı bir şekilde gelip "Kızım, bugün de beni korkuttular" dedi. O gün kayınvalidem aldı bohçayı ve akan bir suya attı geldi. Şükür uzun bir süre paranormal olay yaşamadım. Kızım artık 9 aylık olmuştu. Eşim askerden geldi ve evimizi ayırmaya karar verdik. Kiralık bir ev bulup hemen taşındık. Eşim askerliğini doğuda yapmıştı. Psikolojik açıdan çok yıpranmıştı. Her daim tartışıyorduk. Bana dokunmaya kıyamazken vurmaya başlamıştı. Evimizin 3. yılıydı. O gün hiç unutmuyorum. Bir patates kızartması yüzünden tekme tokat dövdü beni. Allah'tan çocuk evde değildi. En azından çocuk şahit olmamıştı. Ben annemin evine küs gittim. Burak da kendi annesine olanları anlatmış. Kayınvalidem aradı beni. "Kızım, muskanı takıyorsun değil mi? Gene büyü yapmış olabilirler" dedi. O an fark ettim ki ben muskamı takmıyor ve nereye koyduğumu da hatırlamıyordum. Kocam geldi ve özür diledi benden, ailemden. Ben de affettim. Evimize döndük. Eşim nasıl yaptım böyle bir şeyi? Hala aklım almıyor diyordu. Çok kırgındım ama özlemiştim de. Sarılıp yattık o gün. Birkaç hafta sonra kızım televizyon izlerken çizgi filmde hayalet gibi bir karakter vardı. Onu göstererek "Anne bak, ben bunu görüyorum her zaman" dedi. Ben de "Nerede görüyorsun anneciğim? Televizyonda mı?" diye sordum. "Hayır anne, oynuyoruz biz" dedi ve daha sonra sessizliğe büründü. Korkutmak istemedim. Hemen kayınvalidemi arayıp olanları anlattım. Tekrar o hoca kadının numarasını aradık. Kendisi çok hasta. Şimdi kimseyle görüşme yapamıyor demiş telefondaki kişi. Aradan 2-3 ay geçti. Kızım evin salonunda otururken "Anne, kedi" diye bağırdı. Evde ne kedi vardı ne de kediye benzer bir şey. Artık bir şeyler yapmaya karar verdik. Eşime anlattım olanları. Eşim inanırdı böyle olaylara. Hemen annesini aradı ve o da kadından randevu alıp kızımla birlikte gittiler. Birkaç saat sonra eşimi arayıp ne konuştuklarını sordum. Bana evde banyoda su dolu küvet var mı diye sordu. Tüylerim ürpermişti. Nereden bilmişti bu kadın? Dur, eve gelince anlatayım. Evde teksin, korkarsın dedi. Bir saat sonra geldiler. Hemen gidip banyoya baktı. Önce şu suyu dökelim, sonra anlatacağım dedi. Gece kızımı büyük bir leğenin içinde yıkamıştım. O suyu da orada bıraktım. Çocuk üşümesin diye öylece çıkmıştım banyodan. Eşime anlat hele ne dedi kadın diye sordum.
Çocuğu banyo yaptırırken işiyormuş. Üç harfler musallat olmuş. Yalnız yattığı zaman kıza gözüküyorlarmış. Birlikte oyun bile oynuyorlarmış. Biraz daha gecikseydiniz bu kız sizi bile tanımayacak duruma gelebilirdi. O banyodaki suyun içinde cinler çocuklarını oynatıyorlarmış. Kısa boylu, fil burnu gibi burunları varmış. Evin içinde de çok fazla ekmek kırıntıları var. Bunlara dikkat edin demiş ve bir muska da kızıma yazmış. Bana da baktırsaydınız dedim eşime. Tabii sana da baktırdım dedi. Senin muskan nerede diye sordu bana. Bulamıyorum dedim. Çünkü çıkartıp bir kenara koymuşsun ve cinler çalmış dedi. Yok artık ya dedim. Bu kadar müdahale edebiliyorlar mı diye düşündüm. Şimdi ne olacak? Bizim kavgalarımızın sebebi de buymuş. Aşık cinler musallat olmuş. 3 tane hem de. Seni kıskanıp bizi kavga ettiriyorlarmış. Seni onlardan arındırdı ve yeni bir muska yazdı dedi. Evimi dipli köşeli süpürdüm. Her yerin altını üstüne getirdim. Kızımı mutlaka banyodan önce tuvaletimi yaptırıp öyle banyo yaptırdım ve muskamı artık hiç çıkarmadım. İlerleyen zamanlarda ne kavgamız oldu ne de böyle paranormal olaylar yaşadık çok şükür. Havlularla yapılan büyüye gelince belki kayınpederim, belki kayınvalidem yaptı. Belki de onlarla hiç alakası yok. Bilemiyorum. Kimsenin günahını almak istemiyorum ama üzerine gitmemenin daha iyi olacağını düşündüm. Dinleyicilere tavsiyem, banyoda işemeyin. Ekmek ufaklarına dikkat edin, basılmasın. Soğan kabuklarına da keza öyle. Kaynar suyu lavaboya dökmeyin. Dışarıda ağaçların dibine işemeyin. Küle basmayın. Mecburen basmanız gerekirse besmele çekerek basın. En önemlisi ise lohusa kadınları yalnız bırakmayın.
Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.